Yıldızlarım, bugün sizlerle birlikte hep beraber sizlerle bir günlük rutinimi çekeceğiz. Hadi o zaman videoya geçelim. Ay, soğumuş. Merhaba yıldızlarım. Bugün dediğim gibi vlog çekiyorum. Ne vlogu? Rutin. Rutin çekeceğim. Vlog ne ya? Bana da bak. Hadi o zaman videoya geçelim. Ve ilk önce ben gidip banyoya gitmem gerekiyor. Banyoda girip geldiğimizde buluşalım o zaman. O zaman ya <laughs> bunun ne oluyor ya? Buluşalım o zaman yıldızlarım. Hadi o zaman geçip ben hemen bir banyoya gideyim. Ondan sonra orada çekeceğim. Hadi bakalım, bay bay. Hop. Evet yıldızlarım, geldik. Şimdi elimi yüzümü yıkayacağım. Kamera aldım bu arada. Telefonda kayıt çekiyordum. Artık şimdi kamerayı geçtim. O zaman hadi başlayalım. Kamerayı ben yere koyacağım şimdi. Elimi yüzümü yıkıyorum diye. İlk öncelikle diş macunumu alacağım. Bir de diş fırçamı alıyorum. Ve diş fırçamı açtım. Macunumu da sıktım zaten. Evet. Şimdi hemen dişlerimi fırçalayıp geliyorum. Evet, zaten dişlerimi fırçaladım, bitirdim arkadaşlar. Birazcık kötü diyor konuşabiliyorum ama özür dilerim. Ay, kopmuyor bu. O, tamam. Şimdi ağzımı yıkadıktan sonra sizinle birlikte daha güzel konuşmaya başlayacağım. Hadi o zaman ben ağzımı yıkayacağım. Tüh. Yeter bu kadar. Evet <laughs> yıldızlarım, geldim. Birazcık midenizi bulandırabilirim. Evet, farkındayım. Çok özür dilerim bu yüzden. Kamerayı alıyorum ve gidiyorum mutfağa. Mutfaktan yemek yapacağım. Yemek olarak mısır gevreği yiyorum. Ben hep her sabah öyle yerim. Buradan bir tane şundan alacağım. Böyle bir kap alacağım. Mısır gevreği bunu da yiyorum. Bu yüzden. Bu sütlerden dökmek olmuyor arkadaşlar bu kabları. Bu yüzden dökemiyorum yıldızlarım. Arkadaşlarım, yıldızlarım. Ne olursa burada. Neyse. Evet yıldızlarım, böyle aldım. Bu arada size bir tane güzel bir haber demeyi unutmuşum. Bugün kim geliyor sizce yanıma? Karamelim geliyor. Karamel de buraya gelecekmiş diyorlar. O taraflar soğuklaştı artık. Buraya gelecekler bu yüzden. Onun için ben şöyle güzel bir pasta yaptım. Hala ısınıyor. 5 dakika 10 dakika hazır olur o da. Yemeklerimi yemeye çalışıyorum. Neyse o zaman şimdi süt alacağım. Süt olarak hangi sütü içsem bilmiyorum ama galiba ben her sabah şunlardan içiyorum. Ay dur. Kakaolu süt içiyorum. Bunu da yerine kaldırayım. Kakao içiyorum.
Evet, kakao. <laughs> Kötü bir anlamda düşmesin. Neyse, kamerayı şöyle sabitleyeceğim. Şimdi diyorum. Hadi o zaman yiyip ben geleyim hemen arkadaşlar. Şimdilik size bay bay yıldızlarım. Evet yıldızlarım, yemeğimi yedim de geldim. Çok lezzetli tadı arkadaşlar burada. Neyse, bunları da <laughs> koyuyorum yerine. Siz zaten oradan beni görüyorsunuz kameradan. Neyse o zaman ben bunları hemen bir yıkayayım. Şu suyun altında da geleyim arkadaşlar. Çok yorucu olacak videoda. Hadi o zaman yine şimdilik bay bay. Bu arada biraz geç yapabilirim şu şeyi. Hadi o zaman şimdi bay bay. Evet arkadaşlar, ben yıkadım da geldim. Videoyu uzatmak istemediğim için yıkadım. Hemen geldim. Yerlerini falan yaptım. Şimdi gidelim salona ve üstümüze, salon ya. Odama gidip üstümü değiştireceğim. Üstüme bir şeyler giymek istiyorum ama ne giyeceğim bilmiyorum. Daha şimdi buralar azıcık soğuk yani çok derecede soğuk olmadığı için ben bugün bakalım bugün ne giyeceğim. Evet arkadaşlar, ben bunu giyiyorum. Giyerim zaten videoda. Evet, giydim. Şimdi oradan açıyor. Ay bu ne? Baga girdi. Evet, bu ısıtıcıyı da kapatıyorum, ısıtıcıyı ve bu tarafa koyacağım. Evet arkadaşlar. <gasps> Saat kaç olmuş? Of, saat 6:30. Ve kim gelecek? Ben de geç uyanıyorum biliyorsunuz. Ben saat 3.30'da uyandım. Artık yemek falan yedim. Sonra ne yaptım ki ben öyle? Birazcık kestirdim videoda. O yüzden de geç oldu. Artık saat 6:30 olmuş arkadaşlar. Ve saat 7'de de Karamel gelecek buraya. Karamel'in bakıcısıyla birlikte. Bakıcısı burada kalmayacak. Sadece Karameli getirecek. Bu kadar yani. Karamel için bayağı bir şey almıştım. Videoda değildim o zaman. Bunları aldım. Sonra böyle bir top aldım. Böyle bir kemik aldım onun için oynaması için. Ay. Ya bir de üniversiteden şöyle kitaplar aldım. Bayağı bir kitap aldım. Yani İngilizce sözlüğü falan da aldım yani. Ve zaten burada değişiklik yok. Ha var var. Şöyle bir bundan aldım. Bir de silgi aldım. Bir de şöyle <laughs> İsmini unuttum ya. Neyse ve sizlere özel şurada en güzel evimin en beğendiğim dekorumu olan ve duvar kağıtlarına bilirsiniz. Ay yıldız ama olsun, yıldız saydım ben onları. Böyle en sevdiğim ama bu yıldızlı yıldızlı. Sizleri yani çok sevdiğimin anlamı. Bunu da bilmiyorum, çok da fazla yıldızlı eşyalar bulmadım. Biliyorsunuz da yorumlara da yazabilirsiniz yani. Sıkıntı yok benim için.
Evet ve burada bir sürü başlık aldım onun için, Karamel için. Karamel azıcık gelecek. Azıcık kaldı zaten saatten. İniyor. Yani birazdan gelir o. Ne yapacağız ki o zaman? Bu da rutin. Rutin ne ya? Evet, rutin rutin. Birazcık buzdolabında <gasps> donat var. Donatla çay içeyim mi? Ay, çok güzel, güzel olur ya. Hem ben çok seviyorum donat. Donat olarak çilekli donat istiyorum. Bir de çilekli. Yanında çay, kahve. Kahve. Kahvem zaten vardı şimdi. Ay, bunları koyayım mı böyle? Böyle koyuyorum. Ve film açacağım, izleyeceğim. Arkadaşlar, benim şimdi videoyu kapatmam gerekiyor. Evde odada bir şey unutmuşum da onu alıp geliyorum hemen. Yani bu yüzden şey olabilir, sıkıntı olabilir sizin için beklemek ama ben hemen yapmam gerekiyor. O zaman şimdi gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim şu an yani. <laughs> Ödev sınavlarım falan şeyleri gelmişti de sipariş olarak şöyle laptop geldi. Bir de şey geldi. Ne geldi ya? Kulaklık geldi. Böyle mor kulaklık. Bunu da üniversiteden sipariş ettim ve onların yanında çantada alamıyordum diye onları orada bıraktım. Yani dizim zaten var. Dizi olarak bunu izleyeceğim. Belki başkasını izledim, bilmiyorum. Şimdi neyse, kahveyi hazırlıyorum diyecektim ama burada bir de değişiklik mi var sanki? Yoksa bunları gidiyor. Ha tamam, doğru, böyle koyacaktım. Tamam. Şimdi kahveyi de alıyorum. Kahvemin böyle hazırdı zaten. Kahvem çok şey oldu ya. İsmi ne derler ona? Çok katı oldu. Dur birazcık süt dökelim. Sütten zaten şey zararı gelmez. Ay, böyle beyaz sütü bulunca biz beyaz yapacak. Meyve suyu da içmeyi sevmiyorum ama yani kahvenin üstünden asla olmaz. Şimdi ben bunları tek tek götürmem gerekiyor. Elimde şey, aa niye tek tek götürüyormuşum? Dur, en zor taşınanı bu. Donat. Donatı böyle taşıyacağım. Bunu da böyle taşıyacağım. Sesim burada kısık gelebilir telefondan dolayı. Telefonuma ne oldu? Bir şey olmadı telefona ama ben uzakta konuşuyorum, bu yüzden diyorum yani. Neyse, bunları donatımı buraya koyacağım. Ben koltuğun üstünde yiyeceğim.
Neyse. Neyse, kamerayı şunun üstüne sabitleyemiyorum. Nereden sabitleyeceğim gerçekten onu da bilmiyorum. Çok kahvemi elimde tutacağım zaten, böyle koyacağım. Yani ve dizimi açmaya başlayalım. Ve dizi olarak bunu izleyeceğim. Çok güzel bir dizidir. Ve nereden aldığımı diyeyim. Kışlık otelden mi aldım ya? Kışlık yerinde bir tane kızın evi var. Oradan almıştım. O bana sağ olsun kendisi hediye etti. Ay dur, şunun kabını buraya koyuyorum ve bunu alayım buradan. Çok güzel gözükmüyor da. Ay dur. Ay bu ne ya? Arkadaşlar burada sesini kısayım da. Sesini kısayım da güzel gelsin sesim yani. Kötü gelebilir bu zamana kadar ama özür dilerim. Ama yapacak bir şey yok. Bunu ve şeyin böyle koymak istiyorum. Böyle güzel olur. Neyse arkadaşlar, şimdi donatımı falan yiyeceğim, içeceğim ve dizimi ayrıca yapacak bir şey yok. Ay yarım saat sonra karamel gelecek. O yüzden çabucak içmem gerekiyor. Hemen kahvemi zaten içtim. Donatı da yiyeyim. Arkadaşlar konuşamam. Bu arada donat yiyorum. Ay çok tatlıydı be donat. Bir tane de olsa bir tane de yesem ama artık çok fazla yedim. Bu yüzden olmaz. Ve böyle bunları direkt yıkamadan koyayım şöyle. Direkt ne olacak? Hiçbir zarar gelmez bence. Tertemiz bence. Yani böyle. Ben ne dediysem artık. Neyse arkadaşlar, ben birazcık daha bir şeyler içmek istiyorum ama içemeyeceğim. Böyle burada böyle bir şey almıştım. Karamel için böyle karamel renginde olan olacağı için onu aldım. Ve böyle üniversiteden bunu aldım. Yani bilmiyorum acaba ne olacak, ne yapacağız diye bilmiyorum. Bu arada sesi azıcık yükselttim. Sesim az gelebilir, çok gelebilir, fark etmiyor. Neyse o zaman arkadaşlar saat 7 olsun, ben videoyu tekrardan açacağım o zaman. O zaman dediğim gibi karamel geldiğinde buluşuyorum arkadaşlar. Hadi o zaman yine kapatıyorum videoyu. Hadi bye. Evet arkadaşlar, karameller az önce biliyorum ki daha 15 dakika var daha. Bilmiyorum gelecekler mi gelmeyecekler mi diye çok heyecanlandım, videoyu açtım. Yalnız konuşmayayım falan diye. Arkadaşlar burada size bir şey söyleyeceğim. Bunun bu kamera değil, bundan değil bu. İşte bunun bu da değil. Ha tamam, sarı. Sarının şöyle ışığı var. Bunu nasıl kapatabilirim biliyor musunuz yani? Bu beni çok yoruyor da. Hep yoruyor yani. Kamerayı silip yeniden yapmam gerekiyor. Bunu anlamadım. Neyse biliyorsanız da söyleyin. Aa, şu an burada.
Neyse önemli değil. Sonra düzenleyeceğim. Şimdi oturalım azıcık böyle bakalım diziye, zaten 5 dakika kaldı bitmesine. Ve zaten kendisi bitti. Dizi de çıktı. Sanki izledim ya. Hiç izlemedim valla. Yalancıdan koydum. <laughs> Neyse. Şimdi kapattım şöyle gördüğünüz gibi. Oturalım azıcık sohbet falan edelim. Dersler başladı. Biliyorsunuz çok da aktif olamıyorum ben. Aktif olamıyorum. Yani niye bilmiyorum ama aktif olamıyorum. Dersler çok fazla, yani ders çok fazla oluyor ve saat 1.30'da gidiyorum ben okula. Öğretmenim öyle yazdırdı. Neyse o zaman oturayım bekleyeyim burada. Ah, telefon çalıyor be. Kim ki bu saatte? Saat 6.30. Alo. Alo. Merhaba. Merhaba. Benim Karamel'in bakıcısı. Ha efendim Eda Hanım. Karamelle biz yetişiyoruz da evinizin numarasını kaç onu söyleyebilir misiniz? Ha, tamam söylüyorum hemen. Tamam bekliyorum. Tamam hatta kalın, ben size şimdi söylüyorum. Tamam. Böyle kapattım. Neyse. Gidelim bakalım. Numarası kaç diye unuttum. Ha tamam. 29. Alo Eda Hanım. Eda Hanım. Eda Hanım orada mısınız? Ha, efendim Yıldız Hanım. Benim odamın <laughs> numarası evimin yani 29. Ha, tamam çok teşekkür ederim. Geliyoruz zaten 29'a yakınız. Tamamdır. Bay bay. Bay bay. Dur şimdi arayacak zamanı buldu be. Neyse. Ay saat amma da geç oldu ha. Neyse o zaman gelsin de öyle yapalım. O zaman gelsinler, ben size sonra çekeceğim. Hadi o zaman. Ay ben niye kapatıyorum ya? Neyse arkadaşlar zaten 5 dakika falan var daha. Hala gelip çıkmadılar. Yani niye kapatıyorsam ben de. Of balkona bir bakayım mı? Ay hiç gözükmüyor. Arkadaşlar video çok uzun sürüyor. Bu yüzden kapatacağım artık. Videoyu kapatıp onlar geldiğinde açacağım. O zaman onlar geldiğinde buluşalım. Hadi bye. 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 Kapanmıyor be. Neyse o zaman onlar geldiğinde görüşelim arkadaşlar. Ya.
Buluşalım burada. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yorumları açmıyorum şimdilik. Yorumları açabilirsem yorum da yazmayı unutmayın. Hadi o zaman. Onlar geldiğinde görüşelim. Evet arkadaşlar, şu an karameller geldi ve karamel gözüküyor. Karamel geldi. Merhaba. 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 Ya. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ay karamelcim gel. Ay beni özlemişsin. Of canım benim. Tatlım sana uçakta bir şey vermediler mi? Ha, tamam o zaman ben sana veririm şimdi. Teşekkür ediyor arkadaşlar. Neyse o zaman Eda'nın isterseniz geçin. Yok yok vallahi buralar güzel. Buralar havası güzelmiş ama yani yazdaki ev öyle bir soğudu ki. Aynen aynen. Ve burayı kalın da giymeniz gerekiyordu ama böyle nazik giymişsiniz. Evet ya, çok üşümeye başladım. Aa, bir şeyler vereyim isterseniz. Yok yok, zaten gidiyorum, uçak beklettim. O zaman ben gideyim hemen. Tamam tamam. Tamam, bay bay. Bay bay. Buradan yolla zaten. Hadi ben gideyim, tuttum. Gel bakalım, sen acıkmışsın. Acıktıysan şöyle şey yap bakalım, ye bakalım. Şöyle yap bakalım ne ya. Videoda kameraya selam söylemek istiyor musun tatlım? Tamam söyle. Hav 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 hav. Ne dedi anlamıyorum ama videoda zaten göstereceğim ben size. Neyse tamam tatlım, sen yemeğini ye. Ha, tamam diyor zaten. Neyse. Arkadaşlar gerçekten çok gece oluyor. Hava kararacak birazdan. Neyse o zaman geçelim birazcık şu tarafa. Yarın ödevler var. Ödevler var. Ödev geçmem gerekecek diye birazcık aktif olmayacağım çok az yarın. Saat 6'dan sonra boşum. O zaman aktif olacağım. O zaman artık arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum ama yani artık çok yoruldum. Videoyu kapatıyorum şimdilik. Sonradan görüşürüz. Zaten size direkt çıkacaktır. Hadi o zaman görüşürüz. Yani şimdilik görüşürüz. Videoda hala izleyin yani. Birazdan geleceğim. Hadi o zaman arkadaşlar şimdilik hoşça kalın ve kendinize iyi bakın. Çok yoruldum artık, hava kararacak falan yapacak. Neyse o zaman hemen videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu an gerçekten hava karalıyor artık. Yavaş yavaş batmaya battı zaten. Ben konuşunca battı. Neyse artık biraz zaman uyuyacağım. Karamel de uyuyacak ama nerede uyuyacak gerçekten bilmiyorum bunu. Düşünmedim bunun için. Eşyalarım da gördüğünüz gibi şurada dolu. Ne yapacağım bilmiyorum. Onu da mecburen bir yer bulacağım yani. Kahvemi içiyorum, hemen kalkıyorum. Çok geç oldu. Bunu bırakayım da kamerayı unutuyorum hep. Neyse bunu da direkt koyuyorum. Yani sıkıntı yok benim için. Hadi Karamelcim gidelim uyuyalım. Şurada karamele yer yok galiba, bilmiyorum ama yastık falan da yok ki karamele koyalım. Yani böyle kamerayı şöyle sabitleyeceğim. Beni görebiliyorsunuz zaten şuradan. Ve ben nasıl yapacağım bilmem ama mecburen yanımda yatması gerekiyor. O da yanımda yatmak istemiyor. Evet. Diyor ki ben çok sıkılıyorum senin yanında yatırken. <laughs> Ya tamam. Tamam ama yani mecburen yatman gerekiyor. O zaman benden kaçamazsın. Hadi o zaman arkadaşlar biz yatıyoruz. Kamerayı zaten sonra bağlayacağım. Karamelcim sen mi geçiyorsun ben mi geçeyim? Sen geç Karamel, ben de geliyorum. Evet arkadaşlar geçtim. O zaman artık videoyu kapatalım. O zaman bay bay. Hepinizi tekrardan öpüyorum. Ki vlog çekmeyeceğim büyük ihtimalle ama sık sık çabucak aktif olmaya çalışıyorum ama dediğim gibi ödevler çok fazla diye olmuyor. O zaman hepinize bay bay yıldızlarım. Sizleri kocaman öpüyorum. Dediğim gibi kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi o zaman şimdilik size şimdilik ya şimdi bay bay arkadaşlar diyeyim artık. Karamel de uyumasaydı sana söylerdi. Diyor ki ben zaten uyumadım ki. Sana yaramaz. Neyse sen de Karamelcim sen de videoya bay bay de. O da bay bay diyor. Hadi o zaman görüşürüz arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum artık. Çok geç oldu. Çok da uykum geldi. Hadi tatlım sen geç uyu. Artık senin geç oldu senin için. Neyse o zaman bay bay arkadaşlar. Yarın biliyorsunuz ki canlı ders olacak. Bizim okullar canlı dersti ama gerçek hayatta canlı değil. Ama Toca Boca'da öyle istiyorum ben. Diyecektim ama yani canlı ders çok az olacak. Çünkü hala haberler gelmiyor. Belki yarın bu üniformam da burada kaldı ve küçüldü galiba bana. Bilmiyorum ama çok geç oldu. Yani sizleri kocaman öpüyorum yıldızlarım. Bay bay. Ve kanala abone ol. Dediğim gibi. <laughs> Hadi bay bay.